Evet, herkese merhaba. Bugün Türkiye'de kurulan ilk askeri müze olan İstanbul Deniz Müzesi'ndeyiz. Burası Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı. İçindeki koleksiyonun çeşitliliği bakımından burası denizcilik, dünyada denizcilik müzesi bakımından en gelişmiş müze olarak görülüyor ve içinde 20.000 adet koleksiyon bulunduruyor. Birazdan hepsini gezeceğiz. Evet, burada ilk olarak Türklerin ilk denizci komutanını Çaka Bey'i görüyoruz. İzmir ve civarında ilk Türk yerleşmesini sağlamış kişi. Çaka Bey. Burada Karamürsel Bey'i görüyoruz. Osmanlı Devleti'nin ilk denizci komutanı kendisi. Burada Gazi Umur Bey'i görüyoruz. Aydınoğulları Beyliği'nin en ünlü hükümdarıdır. Evet, burada Hızır Hayreddin Barbaros Paşa'yı görüyoruz. Biraz kendisinden bahsetmek istiyorum. Dünyaca ünlü Türk donanma komutanı ve kaptanıdır. Asıl adı Hızır olduğu halde Barbaros ve Hayreddin lakapları ile tanınmıştır. 1534'te Kaptanı Derya olmuştur. Sağlığında Beşiktaş'ta yaptırmış olduğu türbeye defnedilmiştir kendisi. Hızır Hayreddin Barbaros Paşa. Burada Piri Reis'i görüyoruz. Biraz Piri Reis'ten bahsetmek istiyorum. Ünlü Türk haritacısı ve denizcisidir. Amerika kıtası ve Atlas Okyanusu'nu gösteren 1513 ve 1528 tarihli haritaları ile büyük ün kazanmıştır. Kendisi Piri Reis. Ayrıca 1547'de de Hint kaptanlığına atanmıştır. Burada Turgut Reis'i görüyoruz. Genç yaşta Akdeniz'de korsanlığa başlamış ünlü Türk denizcilerindendir kendisi. Burada Barbaros Hayreddin'in hizmetine girmiş, 1538'de Preveze Deniz Savaşı'nda yedek filoya komuta etmiştir. 1565'te Malta kuşatması sırasında şehit olmuştur kendisi. Mezarı ise Trablus'tadır. Burada Piyale Paşa'yı görüyoruz. Kendisi Türk deniz siyasetine yön veren ünlü denizcilerdendir. Akdeniz'in batı kıyılarına yaptığı seferlerle Oran, Bizerte ve Majorka adasındaki birçok yeri fethetmiştir. Aynı zamanda 1565'te Malta kuşatmasına katılmıştır Piyale Paşa.
Burada Kılıç Ali Paşa'yı görüyoruz. Asıl adı Uluç Ali Reis'tir. Kendisine 1571 İnebahtı Deniz Savaşı'nda göstermiş olduğu cesarete karşılık kendisine Kılıç unvanı verilerek Kaptanı Derya olarak atanmıştır. Kılıç Ali Paşa, asıl adıyla Uluç Ali Reis. Evet, şimdi size biraz daha Mezemorta Hüseyin Paşa'dan bahsetmek istiyorum. 1965'te 2. Koyun Adaları Deniz Savaşı'nda Venedik donanmasına karşı kazandığı başarılar üzerine Kaptanı Derya olarak atanmıştır kendisi. Venedik donanmasına karşı önemli zaferler elde etmiş, böylece deniz savaşlarında topçuluğun önemini ortaya koymuştur Mezemorta Hüseyin Paşa. Şimdi size biraz da Cezayirli Gazi Hasan Paşa'dan bahsetmek istiyorum. 1770 Çeşme Deniz Savaşı'nda büyük cesaret ve kahramanlık sergilemiştir kendisi. Rusların eline geçen Limni adasını kurtarmayı başarmış. Bunun üzerine kendisine Kaptan Paşalık ve Gazilik unvanları verilmiştir. 1773'te ise Mektebi Bahriye'yi açmış. 1783'te kendi imkanlarıyla Kasımpaşa'da Kalyoncu Kışlası'nı inşa etmiştir Cezayirli Gazi Hasan Paşa. Çengeloğlu Tahir Mehmet Paşa, kendisi Akdeniz'de uzun süre Venedlik ve Kalyon kaptanlığı yaptıktan sonra Osmanlı donanmasında görev almıştır. 1832'de Kaptanı Derya olarak atanmış, yakılan Osmanlı donanmasını yeniden kurmayı başarmıştır Çengeloğlu Tahir Mehmet Paşa. Şimdi sizlere Hüseyin Rauf Orbay'dan bahsetmek istiyorum. Kendisi çağının iyi eğitim görmüş değerli subaylarından biridir. Balkan Savaşları 1912-1913 sırasında Akdeniz'de yaptığı akınlarla Hamidiye kahramanı olarak ün salmıştır. Kurtuluş Savaşı'na katılmış, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin ilk başvekilliğini yapmıştır. 1942'de Londra Büyükelçiliği görevini üstlenmiştir Hüseyin Rauf Orbay.
Yukarıda biri var mı?
Evet, arkamda şu an tarihi kadırgayı görüyorsunuz. Tarihi kadırga kürek ve yelken ile hareket edebilen ensiz uzun bir savaş gemisi. Osmanlı donanmasında 4 büyük kürekli veya çektiri tipi gemi bulunmaktaydı. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralarsak eğer şöyle gidiyor. Kalita, Kadırga, Mavna ve Baştarda olmak üzere küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Tarihi kadırgayı görüyorsunuz. Tarihi kadırganın yapımında en az 9 farklı tipte ağaç kullanıldığı söyleniyor. Bunlardan saçlı meşe, sedir, kara ağaç, kayın, çınar, diş budak, şimşir, karaçam ve ceviz olarak görünüyor tarihi kadırganın yapımında. Tarihi kadırga armuz kaplama olup kemane baş ve karpuz kış formunda inşa edilmiştir. Şöyle bakalım. Evet, şimdi bu gördüğümüz tarihi kadırganın baş tarafında ve kıç tarafında bazilisk olarak nitelendirdiğimiz mitolojik yaratıklardan bahsetmek istiyorum. Bunları az önce gördük. Bunlardan biri ejderhaya benzeyen bazilisk iki bacağının bulunması, üzerinin hem pul hem de tüy ile kaplı olması açısından ejderhadan farklıdır burada. Yani ejderhaya benziyor ama hem pul hem de tüy ile kaplı olması bacağının ejderhadan farklılık yaratan noktası bu. Bu mitolojik yaratıkların burada. Bir yılanın horoz yumurtası üzerine kuluçkaya yatması. Burada bazilisk bakış ve nefesi ile insanı ansızın öldürebilmekteydi. Bu korkutucu ve tehlikeli özelliğiyle gücü temsil etmekteydi. Yani bu bir yılan, bir de bu dinozora benzeyen varlıkların hem başta hem de sonda olması gücü temsil etmekteymiş.
13 çifte kürekli köşklü saltanat kayığından bahsetmek istiyorum size. Burada Sultan Abdülmecit dönemine ait armuz kaplama tekniği kullanılarak kemane baş formunda inşa edilmiştir. Bu kayığın başındaki kanatları açık şekilde tasvir edilen kartal figürü güç ve ihtişamı simgelemektedir. Şöyle biraz bakalım. Gerçekten muhteşem. Bu da 13 çifte kürekli köşklü sanat kayığı Sultan Abdülmecit döneminde yapılmıştır. Baş ve kıç kısımları altın varak kaplı oyma kabartmalarla bordası serbest fırça tekniğiyle yapılmış. Harika. Burada gene biz kartalı görüyoruz. Gücü ve ihtişamı simgeleyen kartalı görüyoruz. Köşklü saltanat kayığı. Ben şimdi sizi köşke götürüyorum.
Kayığın içine gireceğiz. Hayır girmeyeceğiz, bakacağız.
Evet, şöyle bir bakalım.
Buralara kürekçiler oturuyor. Kürekleri çekiyorlardı.
Kürekçilerin oturduğu yerlere bakalım.
Aa, çocuk Vikingi izliyorum.
Gerçekten çok ihtişamlı ve çok güzel. Evet, burada saltanat kayığının içindeki gücü ve ihtişamı simgeleyen köşkten bahsetmek istiyorum. Bu padişah ve ailelerinin binmesi için tahsil edilen köşkler. Bu köşklerde ipek ve kadife perdeler, altın varaklı oymalar, aynı zamanda geniş sütunlar yer almaktaydı. Bunların hepsi gücü ve ihtişamı simgeleyen şeyler. Şöyle bakalım. Köşk örtülerinde genel olarak kırmızı renk hakim olduğunu görüyoruz. Kırmızı renk çokça kullanılıyor. Yalnız hareme ait kayıkların köşkleri farklı renkte çuha ile kaplanırdı.
Sadece hareme ait köşkler başka renkte kaplanıyor. Sadece sadrazam ve Şeyhülislam'ın kayıkları padişah alayının dışında olmak üzere yeşil çulha ile kaplandığını söyleyebiliriz. Şöyle köşkü görelim. Gerçekten çok ihtişamlı ve güzel. Evet, şimdi gemi baş figürlerinden bahsetmek istiyorum biraz sizlere. Bunlar nedir? Bunlar geminin pruvasında, yani baş tarafının en uç kısmında bulunan ahşap oyma süsleme ögeleridir. Gemi baş figürleri binlerce yıldan beri denizci devletler tarafından gemiyi kötülüklerden koruyacağına inanılarak kullanılmıştır. Eski Mısır ve Çin uygarlıklarında geminin yolunu şaşırıp kaybolmaması için baş tarafına göz imgesi çizilmekteymiş. Fenikeliler ve Yunanlılar ise gemilerin baş kısmını kuş ve yılan gibi çeşitli hayvanlarla süslemekteydiler. Hristiyanlığın kabul edilmesi ve daha sonrasında İsa, Meryem gibi azizlerin imgeleri de yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nin ilk tersanesi nerede kurulmuştur biliyor musunuz? Gelibolu. Evet, İstanbul Deniz Müzesi'ndeyiz ve birazcık denizcilik bilgileri edinmemizin zamanı geldiğini düşünüyorum şimdi. İlk önce knot ve deniz milinden bahsetmek istiyorum. Bunlar nedir? Bir meridyen üzerinde bir dakikalık yayın uzunluğu 1.852 metre, yani bir deniz miliymiş. Knot saatte 1 mil hızı ifade ediyormuş bizlere. Peki sıcak yatak ne demek? Gemide yatak sayısının personelden az olduğu durumlarda vardiyaya çıkan personelin yerine dinlenmeye geçen personelin yatmasına sıcak yatak denir. Peki pusula ve rüzgar gülü ne demek? Haritaların üzerine çizilen pusula gülü dört ana rüzgarı ifade eder. Bunlar nedir? Kuzey, doğu, güney ve batı. Rüzgar gülü ise ana ve ara olmak üzere toplam 32 rüzgarın geldiği yönü gösterir. O zaman devam edelim. Borda numarası ne demek? Borda numarası. NATO standartlarına göre geminin baş omuzluğuna sınıfını gösteren kelimelerin baş harfi numarası yazılıyormuş. Devam edelim.
Burada palet var. Palet ne demek? Denize düştüğünde yerini bulabilmek içinmiş palet. Boyun başlığı, yaralanma, kırık çıkık gibi durumlarda turnike olarak kullanılıyor. Yandan düğmeli pantolon, denize düştüğünde üzerinden kolayca çıkarabilmek içinmiş. Burada bir gemici üniforması görüyoruz. Palet yerini bulabilmek için düştüğünde boyun bağı, yaralanma, kırık, çıkık gibi durumlarda turnike görevini görüyor. Yandan düğmeli pantolon da denize düştüğünde kolayca çıkarabilmek için. Çok güzel. Gemi isimlerinden bahsetmek istiyorum. Osmanlı'da 18. yüzyıla kadar gemiler reislerin ya da üzerindeki başkıç figürlerinin ismiyle anılıyormuş. Daha sonra tabii bunlar değiştirilmiş. Biraz gemilerin denize indirilmesinden bahsedeyim sizlere. Bunda canlı bir varlık sayılan gemilerin denize inme ve görevden ayrılmalarında tören yapılır. Antik çağda gemiler denize inerken kanla, orta çağda şarapla kutsanırken yakın dönemde şampanya bunların yerini almıştır. Geminin denize indirilmesi kadınlar tarafından yapılır. Osmanlı'da ise gemi törenleri dualar eşliğinde kurban kesilip, ziyafet verilerek ve görevliler ödüllendirilerek yapılırdı. Evet, iskele sancaktan bahsediyorum şimdi. Geminin baş istikametine göre sağ tarafına sancak, sol tarafına iskele denir. Evet, güzel denizcilik bilgileri almaya devam ediyoruz. Bakalım. Alabora olmak ne demek? Alt üst olmak, teknenin ters çevrilmesi. Çok güzel, çok güzel denizcilik bilgileri edindim. İskandil ne demekmiş bir bakalım. Denizin derinliğini ölçmek. İskele, teknenin sol yarısı veya gemiye girip çıkmak için kullanılan sürme veya inip kalkan merdiven. Devam edeceğiz.
Evet, aslan biçimli gemi baş figüründen bahsetmek istiyorum size. Başı ve pençeleri bulunan aslan üzerinde yedi kollu bir yıldız ve ışınların olduğu dikdörtgen bir levhanın üst kısmındadır. Yedi kollu yıldız altın varaklıdır. Ağzı aralık, gözleri iri bir şekilde açılmış vaziyettedir. Sarı renkli aslanın ağzı ile gözleri siyah ve kırmızı renklerle belirginleştirilmiştir. Asar-ı Tevfik zırhlı korvetine ait gemi baş figürüdür. Gemi 1900-1907 yılları arasında Almanya'daki tersaneye gönderildiği sırada bu baş figürü orada kalmış olup 1999 yılında Türkiye'ye hediye edilmiştir. Gerçekten çok güzel. Şimdi tabii siz duymuyorsunuz ama burada su altı sesleri de var. Çok etkileyici bir durum bu. Sanki su altındaymışım gibi hissediyorum şu an bu seslerle. Burada dalgıç kıyafetlerini görüyoruz hep beraber. Dalgıç kemerleri, dalgıç başlığı. Belki siz de duyuyorsunuzdur sesleri ama gerçekten çok etkileyici bir durum şu an. Sanki su altındayım. Dalgıç kıyafetlerine devam edelim. Burada dalgıç ayakkabıları var. Şöyle bir bakalım. Pozitif yüzerliği ortadan kaldırmak ve dalgıca denge sağlamak amacıyla kullanılıyormuş. Kurşun bir taban ve pirinçten yapılıyormuş. Dalgıç ayakkabısı. Bu ağırlık kemerleri ve kurşun ağırlıklar dalgıcın su altına inişini kolaylaştıran ve su altında dengede kalmasını sağlayan ağırlıklarmış.
Dalgıç başlıkları, dalgıç feneri. Burada tam teçhizatlı bir dalgıç kıyafeti görüyoruz. Evet, ayakkabılar, kemer, başlık. Ama ben tekrar şu su altı şeyine girmek istiyorum. Şöyle yapayım, duyun. Umarım duymuşsunuzdur siz de. Çünkü bu ambiyansı sizin de yaşamanızı istiyorum. Atatürk'ün doktorları tarafından düzenlenen Atatürk'ün ölüm raporunu görüyoruz burada. Atatürk'ün hatırasını yansıtan çeşitli madalyalar, Deniz Başkomutan şapkası, Bahriye Vekili İhsan Bey tarafından Atatürk'e hediye edilmiştir. Bakalım. Bu tabancalar da Mustafa Kemal Atatürk tarafından Topçu İhsan Eryavuz'a hediye edilen.
Kendisini sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz hep beraber. Burada da Atılay bir denizaltısına ait metal bir gemi battı şamandırası var. Şöyle bakalım. Bunun da üzerinde yazılan yazıyı okumak istiyorum. Türk denizaltı gemisi Atılay burada battı. Filikanı samandıraya bağla, telefon kapağını aç, sarı kutuyu filikana al. Telefonu çıkar ve konuş. Konuşamaz isen kutuyu yerine koy, kapakları güzel kapa ve en yakın limana haber ver. Size Dumlupınar 2. Denizaltısına ait metal bir gemi battı şamandırası göstermek istiyorum. Üzerinde yazılan yazı Dumlu denizaltı gemi burada battı. Anahtar ile etiketli. Kapağı aç, telefon içeridedir. Telefonun düğmesine basarak konuş. Telefonla konuşamazsan en yakın limana haber ver. Botunu şamandıraya bağlama yazıyor. Peki İstanbul'un fethinden sonra kurulan ve döneminde dünyanın en büyük tersanesi olan tersanenin adı nedir? Tersane-i Amire. Su altı intikal vasıtası. Beraber şöyle bakalım. SAT komandolarının hedeflerine su altından gizlilik ve süratle sızmak için kullandıkları küçük bir denizaltıyı.
Burada madalyaları görüyoruz. Örnek veriyorum, 22 numaraya bakalım. Alman Haç Nişanı, 23 Bulgar Liyakat Nişanı, 21 Yunan Muharebesi Madalyası. Bakalım. Evet, İstanbul Deniz Müzesi gezimizin sonuna geldik. Harika şeyler gördük, paylaştık. Size bu güzel dalgıçlar bölümünden veda etmek istiyorum. Umarım denizaltı sesini duyuyorsunuzdur. Arkamda bir dalgıç var, tam teçhizatlı kıyafetiyle. O zaman sizlere hoşça kalın diyoruz.